Tekrar merhaba. İkinci derse devam ediyoruz. Text style vermeye kalmıştı description'a. Text style diyelim. Font size verelim. Bu arkadaş da 15 olsun. O 15'ti aslında description. Evet, o 15. Description 13 olsun. Color verelim. Colors nokta gray olsun. Hatta color nokta gray olsun ya. Tamam. Bunu bir de child'ımız nerede? Şurada bitiyor. Buna bir, hayır, text'imiz şurada bitiyor. Çıkıp align verelim. Center olsun. Orayı center dersek tamamdır. Bunu da yok edelim. Tamam. Tamamdır. Bir sized box daha atalım. Pardon. Şöyle bir sized box daha atalım. Container şurada bitiyor. Bir bu da 20 olsun. Şimdi tekrar bir resmimizi açalım. Evet. Burası row olacak. Tamam mı? Container aslında row olacak. İki tane row olacak aslında. Bir row bunlar için, bu ikisi için. Bir row da tümü için. İlk başta bir row verelim. Tümü için olan row. Sonra içine girip row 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 bölelim. Bu ikisi için, bu ikisi için, bu ikisi için. Devam edelim. Ne demiştik? Ama bunu yaparken de animated opacity'yi kullanalım arkadaşlar. Hani sadece şurası için animated opacity'yi kullanalım. İşte current'e göre, indekse göre geldiği zaman opasitesi artsın veya azalsın yapalım. Aynen, daha güzel olur. Animated opacity'yi de görmüş oluruz. Animated opacity'yi açıyoruz. Bir opacity'miz var içeride. Şimdilik bunu bırakayım. Duration'ımıza gidelim. Duration alır. Burada kaç milisaniye olsun? Pardon. Bu da kaç milisaniye dersek 500 bize yeterlidir. Şimdi gelip opacity'de algoritmamızı yazalım. Bir current state olacak dedik. Gelelim.
Şuraya verebiliriz. Integer diyelim. Current state mi dedim? Yanlış dedim. Current diyelim. Şimdilik başlangıç 0 olsun. Bunu alalım. Opacity'nin içine gelelim. Diyelim ki current, ups, yanlış yaptım. Current eşit eşitse yukarıdaki Star Wars'ın nokta index of'una, yani indeksindeki n'inci elemanına. Şurayı göreyim bir. Eşit eşitse, yani eşitse 1 olsun. 1.0 oluyor galiba orası. Değilse 0.0 alsın. Tamam mı? Şimdi içeriği yazdıktan sonra göreceğiz oradaki değişmeyi. Şunları da bir yakışıklı ettik. Tamamdır. Duration'ı verdik. Bunun bir child'ı olacak. Evet. Gelelim, bir child verelim. Child'ına bir container verelim. Ne demiştik? Container bir child alıyor. Ne demiştik? Bunu bir row'la saracağız. Row'umuzun içinde bu ilk row'umuz bir children olsun. Children'ın içerisinde icon var. Icons nokta star da ilki. Color sanırsam colors nokta yellow oldu. Burada size'ına da verirsek göreceğiz. Size'da 20 olsun. Geldi. Bir de bir şu an tamamdır. Şuraya verirsek ha, bu konsol olmaz. Tamam. Tamam, bu kadar yeter. Bu şey state'ten almadı galiba. State olduğu için. Ya da şunu şöyle yapalım. Bu row'umuz main ops axis alignment olsun. Main axis alignment nokta aralarında boşluk olsun. Tamam. Şimdi ne yaptık? Bir child verdik. Child'da bir container var. Container'ımıza bir padding verelim.
Padding verelim. Bunu edge nokta symmetric olsun. Bunu da yukarıdan verelim. Horizontal diyelim. 20 olsun. Bu da tamam. Container'ımız için padding verdik. Child'ını row attık. Space between dedik. Children dedik. İkincisini vermemiş. Children'ımızın bunu alıp wrap widget diyelim. Bunu da container'la saralım. Tamam mı? Bunu da gelip row'la saralım. Şimdi oldu. Aklımızdaki şimdi bir container'ımız var en başta, tamam. Sonra bir child'ımız var, row ilk baştaki. O row'un içinde bir children'ın içerisinde bir container var. O da yanındaki container row'u, row yani star. Onun yanına da o zaman gelip şunu alayım. Yanına gelip star'ın dışına tabii ki bu width olacak. Şimdilik 5 verelim. Bunun yanına da diyelim ki text olsun. Datası ne olsun? 4.5 olsun. Sonra bir style alsın. Text style diyelim. Font size 14 olsun. Colors nokta gray nokta shade 600. İşte 600 iyidir. Şunu da yaparsak birinde gelip birinde gelmemesi. Şimdi tekrar başlatacağım. Run. Run with debugging diyeceğim. Tamamdır. Şöyle dedik, verdik, opacity'nin içerisine geldik, child dedik, container dedik, container'ımızın bir row'u var dedik. Row'un içerisinde bir container daha, container'ın içerisinde row, sonra da icon dedik. Doğru. Yanlış hiçbir şey yok. Evet, almamasının sebebi ne biliyor musunuz? Çünkü indeks yok. Nerede bizim indeks? Şu indeksi alıp şuraya yapıştırırsam yine yemeyecek. Neden yemeyecek?
Niye yemeyecek? Çünkü bir controller yok. Ama bunun yememe sebebi o mu? Bir controller'ımızı yazalım. Tamam mı? Gelip bir controller'ımızı yazalım. Şuraya yazalım. Carousel. Neden bugün böyle yapıyor? Her şeyi elle yazdırıyor bana. Şunu alacağım hiç uğraşmadan. Controller'ı alıp şuraya yapıştıracağım. Ups, yanlış yaptık. Ne oluyordu bu? Controller'dı. Carousel control muydu? Yanlış mı yazdık? Karo şöyle gelirse. Aa, buraya almaz o. Yanlış yere yazıyoruz. Option'ın dışına yazacağız. Aynen buraya. Ya o kadar da değil, değil mi? Controller'ı da verdik. Hala gelmedi. Gelmemesinin sebebine bakalım. Beraber bakalım. Şöyle bir yapayım. Sanırsam current state'i bulamadığı için, current state set state olmadığı için göremiyor. Ben bunu da üzerinden gideceğim. Hepsini de görmüş olacağız. Aslında bir sorun yok şu an. Devam ediyorum ben. Container'ımın bittiği alana geliyorum. Tekrar buraya da bir container alacağım. Hiç uğraşmayacağım. Bunu alacağım. Çünkü şu an çok geç oldu. Yine bu defa star değil, nokta access Time olması lazımdı. Time, evet. Bu benim işimi görür. Bu yellow olmasın. Bu değişik olsun. Gray. Yine gray'den gidelim. Nokta shade 600. Her zaman en sevdiğimdir. Size yine 20 olsun. Ne için kızdı? 20 olsun. Nokta enteresan. Colors nokta gray nokta shade 640 olması lazım. Nokta shade 400. Ne diyor peki? Çok enteresan. Büyük ihtimalle sizde kızmayacak. Benim de saçmalamaya başladı. Zaten bir şeyleri de getirmiyor. Gelip buraya size box'ın tamam. Kaç saat diyelim? Buna da 2 saat diyelim. 14 olsun. Mesela burada şey 600'ymiş. <laughs> Burada yemiyor ama. Çok enteresan. Şöyle yaparsam ama bir dakika. Const'tan olabilir. Evet. Şey 600 burada yer. Tamam. İftira attık ideye. Bu konteynerimiz de tamam. Şimdi gelelim ikincisini, üçüncüsünü de yapalım. İkincisi tamam, üçüncüsünü de yapalım. Yapıyorum. Burası da ne olacaktı? Burası da watch. Evet. Play vardı sanırsam bizde. Play. Play filled miydi? Ha. Circle filled. Evet. Tek atışta. 20 olsun, yine 5 olsun. Burası da izlenme. Kaç şeyde izlendiği. Watch olsun. Çok güzel oldu. Şimdi yapıyı anladınız değil mi arkadaşlar? Bakın tekrar anlatmam gerekirse nerede? Animated burada. Child'imiz var. Bir row. Bu row bu üçünü tutan bir row. Tamam mı? Bu üçü için bir row. Bir de bunun içerisinde bir row var. Bu da bu ikisi için veya bu ikisi için veya bu ikisi için. Bu ikisi için olan star için olan bu. İşte time için olan bu. Watch için bu. Çok basit aslında. Tamam, şimdi aslında çizdik ekranı. Şimdi set state'leri yapıştırma zamanı geldi. Öncelikle bizim burada bir set state'imiz var olması lazım. Bir set state diyoruz. Ne diyoruz burada? Current state'imiz vardı. Onu indeksleyelim.
Var olan. Gördüğünüz gibi. Gördünüz mü şeyi? Bakın. Neydi adı? Animated. Animated opacity bakın. Geliyor. Biraz önce gelmemesinin sebebi neydi? Yani çok geç oldu arkadaşlar. Şu an saat 4. Kusura bakmayın. Gelmemesinin sebebi yani yanlış bir izlenimdi bendeki. Bir yanlışlık yoktu. Biz burada bir if statement yaptık ya küçük bir. Bu set state olmadığı için her seferinde sıfırıncı o indeks olduğu için almıyordu. Biz buraya bir de init state yaparsak içerisinde belki bir şey kullanmak isterseniz o numara olur. Bizim yapacaklarımız bu kadar. Ders bu kadardı aslında. Tekrar anlatmak gerekirse bir indeksleme yapısı kurduk. Bir paket kullandık yine. Carousel bir paket kullandık. Kullanmamızın sebebi o bir controller içerisinde bir controller'ı bulundurması için de bir controller bulundurması için de bu sayede biz birkaç şey yapabiliyorduk. Siz tabii ki de GetX'te de yapabilirsiniz. Bir önceki dersimizde state management yöntemlerinden GetX görmüştük. Orada alıp bunları yapabilirsiniz. OBX ile sarıp işte OBX ile indekslerini yaptın, alıp o indeksi saklayıp bir yerde gösterebilirdiniz. Controller'ın zaten normal controller'ınızdı. Buraya salabilirdiniz o controller'ı. Carousel daha önce kullanmıştım aslında. İyi aklıma geldi. Bu bizi kurtardı. Birçok şeyden kurtardı. Hem on page change'den kurtardı. Yani tek tek gidip de list view'in bilmem indeksini al ona yapıştır demedik. Böyle carousel'le sarıp çok güzel bir şey yaptık. Burada bir if statement, short if statement gördük. Küçük bir algoritma yaptık. İşte Star Wars'ımız vardı bizim. Gidelim ona. Bu 3 tane dizi vardı. Bunun birinci, sıfırıncı, birinci, ikinci elemanı diye. Gidip daha sonra animated'da bu current state kaçtaysa burada set state oluyordu ya carousel'de. Burada indeksini atıp indeks atıyorum 1 olduğu zaman eğer bu animated'da nerede? Animated'ın içerisindeki Star Wars'ın indeksine bakıyordu. Bu buna eşitse, yani bu 1'de ise ve bu da 1 ise, yani şu an atıyorum bu 1 oldu. O da on state'te 1 olmuş oldu ve gidip 1 olarak getirdi. Duration verip 1 olarak getirdi. Değilse 0, yani şey yok. Animated yok. Güzel bir kullanım oldu. Daha sonra bir çağırma, API'den çağırma, yani fake API mi diyelim, ne diyelim, lokal API diyelim. Lokal API'den veri çağırmayı gördük. Gidip işte image'ini İndeksteki, E'ninci indeksteki, E'nin neydi? Bunu bir şeyle carousel slider'la sarmıştık ya, bunun item'ı vardı. Bir list view gibi düşünebilirsiniz carousel slider'da. O Star Wars'ın map'ini saldık. Yani kaç tane varsa onun bir map yaptık. Onu E'ye attık. Artık tek tek içerisinde dolaşabiliyorduk. Yani şöyle düşünün. Burada ne demiş olduk? E'nin içerisindeki birinci indise git. Sıfırıncı indise ya da ikinci indise git demiş olduk. Biz daha önce API'lerle nasıl yapıyorduk? Bunu gidip içerisinde bir model oluşturuyorduk. Modeli işte hazır kullanılmış yapılar vardı webde. JSON to Dart falan, onlar bu görevi yapıyordu. Biz burada onların yerine biz yapmış olduk. JSON Serializable var. İleride onu göreceğiz. Bu defa o onun görevini yapmış olacak. Ben normalde JSON Serializable kullanıyorum. Size de öneriyorum. Burada o görevi görmüş olduk. Daha sonra ne yaptık? Opacity vermeyi öğrendik. Opacity'ler nasıl verilir öğrendik position'ımızın içerisinde. Tabii position'ımızın içerisinde box decoration'ın içerisindeki olan bir mevzu bu aslında. Container'ımız zaten belli. İşte dedik ki en alttakine demiştik değil mi? En arkadaki, evet, en arkadaki container'ımızın, aynen en arkadaki container'ımızın height'ini verip içerisindeki opacity'leri tanımladık. Böylece dersi de bitirmiş olduk. Tutorial pardon, tasarım dersleri devam edecek arkadaşlar. Daha çok ben light backend mi deniliyor? Ne deniliyor aslında onun adı? Daha çok Flutter'ın arkada neler yapılabilirdiğini daha çok aslında onları daha çok böyle tabiri caizse ağzımız adres aka aka onlarla devam etmek istiyorum. Ama tabii bir yandan da bunun da talebi olduğu için tasarım derslerini de 2 haftada bir yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bakın buralarda mesela tam sığımı olmuş mesela. Şunda olmamış. Bunda olmamış. Bu büyük ihtimalle şeyden kaynaklı. Resimden kaynaklı. Sizler buna gidip işlem yapabilirsiniz. İndeksindeki işte şu. Büyük ihtimalle bu. Yoksa bu muydu? Büyük ihtimalle bu aynen. Yok. Bu arkadaki oluyor. Evet. Oynayacağınız imaj burası. Aynen. Siz gidip bununla ilgili oynama yapabilirsiniz. Hepsinin aynı görünmesi için. Mesela bu ikisi aynı. Bu ikisi aynı ama bu biraz farklı. Burada oynama yapabilirsiniz. Dersi size bırakıyorum. Altta yorumlar yapabilirsiniz. Yaptığınız, yapmadığınız ya da yapamadıysanız mail veya yorum atabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar. İyi geceler.